Arkadaşlar merhaba. HisseLongcu kanalıma hoş geldiniz. Odaş hissesini inceliyoruz. Kısa zamanda güzel yükselişler bekleyebileceğimiz hisseler arasında bahsetmiştim. Önceki videolardan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şurada fiyatın 10.68 seviyesinden Ichimoku bulutundan geriye döndüğünü görüyoruz. Tekrardan yükselişe geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Şurada 11.86 seviyesi Fibonacci seviyemiz. Cuma günü bunun da üzerinde kapattı. Çok güzel bir %9.94'lük bir yükseliş yaptı. Haftaya tekrar yükselişle devam etmesini bekleriz. İlk etapta tabii şu daha önce denediği 13.45 seviyesini deneyecektir arkadaşlar. Onu da geçerse eğer hedefimiz Fibonacci seviyesi olan 14.36 seviyesi. Bir yandan dip çalışması devam ediyor arkadaşlar. Dip çalışması zannediyorum pazartesi günü sonuçlanacak ve yükseliş devamı gelecektir. Bir önceki dip çalışmasında şöyle görüyorsunuz, tamamlandığında fiyatımız %148'lik bir artış göstermiş. Muazzam bir artış Mayıs ayından bu yana arkadaşlar. Bu tip hisse bazında kısa videolar çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.